Bu adımları uyguladıktan sonra açı ölçer kullanarak isimlendirdiğimiz açıları ölçünüz. Daha sonra aşağıdaki tabloya doldurunuz demiş. Şimdi aşağıdaki parkta bir düz yürüyüş yolu, bir çapraz yürüyüş yolu ve bir bisiklet yolu bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki adımları sırasıyla uygulayınız. Çapraz yürüyüş yolu ile düz yürüyüş yolunun kesişmesiyle oluşan her bir açıyı birbirinden farklı harflerle isimlendiriniz. Bisiklet yolu ile düz yürüyüş yolunun kesişmesiyle oluşan her bir açıyı birbirinden farklı harflerle isimlendiriniz demiş. Yani demek istiyor ki arkadaşlar, şurasıyla mesela çaprazlama kısmına baktığımızda yürüyüş yoluyla yürüyüş yollarında çaprazlama var. Şimdi çapraz yürüyüş yolu burası şeklinde düşünebiliriz. Düz yürüyüş yolumuzu gördüğümüzde bu şekilde. Şimdi her birinin kesişmesi, yani kesiştiği yerler arkadaşlar buralar. Buraları ne yapıyoruz? İsimlendirme yapıyoruz. Mesela diyebiliriz ki burası A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Burası da D olsun diye isimlendirme yapabilirim. Sonra bisiklet yolu ile düz yürüyüş yolunun kesişmesiyle oluşan bir açıyı birbirinden farklı harflerle çiziniz diyor. Şimdi baktığımda burası bisiklet yolu, burası düz yol. Arkadaşlar buraların her biri kesiştikleri 90, 90, 90, 90 değil midir? Diktir yani, dik kesiyor. O zaman ben buraya H deyip, E deyip, buraya F deyip, buraya da G diyebilirim. Sonra diyor ki bu adımları uyguladıktan sonra çapraz yürüyüş yolu ile düz yürüyüş yolunun kesişimi, yani dar açı olanlara bakmamız gerekiyor. Şimdi buradaki dar açılar ne? B ve D değil mi? Şimdi buradaki B ve D'ye baktığımda daralmış açılar ve dar açı olduğunu görebiliyorum. Yani 90 dereceden bunlar küçük B ve D. Peki dik açılara baktığımda arkadaşlar G, H, ondan sonra ama çapraz yürüyüş yolunda yok. Çapraz yürüyüş yolu ile bisiklet yolunun kesişmesi kısmında bunlar var. Bakıyorum H, F, G ve E var. E, F, G ve H şeklinde ifade edilebilir. Şimdi geniş açılara baktığımızda ise arkadaşlar 90 dereceden daha büyük açılar. Şimdi bak buna baktığımda eğer ben bunu böyle çizseydim 90 derece olurdu. 90 dereceden ne bu? Büyük. O zaman C 90 dereceden büyük. O zaman buraya ben A ve C şeklinde ifade edebilirim. Yani burası A'yı da gördüğünüzde buradan yaptığımda 90 derece olur. 90 dereceden büyük olacaktır. Sonra eş açılara baktığımızda eş açılar. Şimdi A ile C birbirlerinin eşidir arkadaşlar. A ve C şeklinde ifade edebiliriz. Çünkü bunlar ters açılardır. Ters açılar birbirlerine eşittir. Ters tarafa bakıyorlar çünkü.
Sonra eş açı olarak baktığımızda B ve D açıları da eştir. B ve D şeklinde ifade edebilirim. Sonra çapraz yürüyüş yolu ile bisiklet yolunun kesişimi ile de hepsi birbirine eşit. Çünkü bakıyorsun 90, 90, 90, 90 şeklinde ifade ettiğim için. O zaman burası E var, F var, G var ve H var. Ölçüleri toplamı 180 derece olan açılar. Şimdi arkadaşlar A ile B'yi komşu açılar birbirlerini ne yapardı? Evet. Tümler miydi? Bütünler miydi? Tümlerdi değil mi? Evet, tümler. O zaman bunu tümleyeceğim için 180 derece eşitleyeceğim için bu zaman A ve B diyebiliriz. A artı B 180 derece olacaktır. Sonra B artı C olacaktır. B ile C. Komşuların hepsi C ile D. Sonra C artı D. Sonra da D ile A şeklinde ifade edebiliriz. Ya da A ile D de edebilirsiniz. Fark etmez. Sonra D artı A şeklinde ifade edebiliriz. Peki aşağı indik. Bunların hepsi de zaten mesela E ile F, E, F ile E. Bunlar da aynı şekilde komşu açılar olduğu için F artı E. Sonra F artı G. F artı H. Sonra F artı C şeklinde kullanabiliriz. C miydi bu, E miydi? E galiba. Bunu yazmışız zaten. F ile G, F ile E, E, F aynı şey. F ile G, G ile H, H ile E. H ile E'yi yazmamışız, tamam. H artı E şeklinde ifade edebiliriz. Buna göre bu doğruların birbirine göre durumu hakkında ne söyleyebilirsiniz? Aşağıdaki şekilde aynı düzlem üzerinde olan A ve B doğruları açı oluşturmamaktadır. Açı oluşturmuyorlarsa bunlar o zaman baktığımda arkadaşlar bunlar birbirlerinin neyi? Paralelliği aslında değil mi? Şöyle düşündüğümüzde paralel bir şekilde birbirlerini kestiğini düşünebiliriz. O yüzden de biz buna ne diyeceğiz? Birbirine paraleldir diyebiliriz. Birbirine. Buna göre ters açılar ile komşu açıları yazınız. Bakalım ters açı olarak ters açı dedim. Şimdi arkadaşlar ters açı demek mesela burası buraya bakıyorsa burası da bu tarafa bakıyor. Bak terse bakıyor. O yüzden bu şekilde. Mesela burasıyla da burası ters olacaktır. Hemen yazalım. DEB ile DEB ile buradaki CEA birbirinin tersidir. CEA. Bakalım DEB neresi? DEB burası, CEA burası ters açılardır. Sonra baktığımda DEB dedik. Sonra CEB ile olabilir. Değil mi? Ya da BEC de diyebiliriz. İşte BEC, BEC.
BEC ile AED diyebiliriz. AED şeklinde ifade edebiliriz. Peki komşu açılara bakalım arkadaşlar. Komşu açılar. Şimdi komşu açılar. DEB. Nerede DEB? Burada bakın. DEB ile buradaki BEC olabilir. Yani komşu dediğimiz yan yana olan açılar. Mesela bununla bu. Mesela bununla bu. Komşu. Mesela bununla bu komşu. Mesela bununla bu komşu. O şekilde yazacağız, tamam mı? Haydi yazalım. DEB ile DEB ile tabii ki şunların üzerine ne yapıyoruz? Çatıları unutmuyoruz. Şimdi DEB ile kimi yazacağız? BEC'yi yazacağız. BEC, DEB, DEB, BEC. Bu şekilde yazdık. Bunlar komşu açılardır. Sonra başka BEC ile kimi yazacağız? BEC ile CEA'yı yazacağız. CEA'yı yazacağız. Sonra CEA ile AED'yi yazacağız. Sonra AED ile de BED'yi yazacağız. BED. 4 tane yakalayabiliriz. 1. Yani 4 tane yakalayabiliriz. Bunlar benim için de komşu açılar olacaktır.
Aşağıdaki ABC ve DEF açıları tümler açılar olup bakın tümler dediğimiz neydi? Hemen şöyle aklınıza gelebilir bakın. Tümler hecelediğinde iki hece. Mesela 90. 90. Demek ki bizim tümler açımız 90 derece olacaktır. Okey, burada problem yok. Tamam, 90 dereceyi ne yapacağız? Tamamlayacağız. Arkadaşlar burası 36 derece olarak verilmiş. Bakın M'nin açısı ABC olan 36 derecedir. VYZ ise VYZ'ye bakalım 60 derecedir diyor. E, M, D, E, F diyor. Zaten diyor ki ABC ve DF açıları tümler açılar olup KLM ve VYZ açıları da tümler açılardır diyor. Şimdi tümler açılar olabilmesi için bu ikisinin toplamının, şu ikisinin toplamının 90 derece olması gerekiyor. O zaman ben 90'dan direkt 36'yı çıkarttığımda 54 bulabilirim. Yani burası 54 derece olacaktır. 60'tan da yani 90'dan da 60 çıkarırsam 30 bulurum. O zaman burası da 30 derece olacaktır. Bana demiş ki bunları topla demiş. Hadi bunları toplayalım arkadaşlar. Şunu biraz. Tamam. Bunları toplayacağız. Diyoruz ki 54 artı 30. Buradan da 84'ü yazacağız ve eşitliğimiz yani 84 derecemizdir diyebileceğiz.
Şimdi buna göre DEF'den KLM'yi çıkaracağız. Aşağıdaki ABC ve DEF açıları bütünler açıları olacaksa bütünler arkadaşlar 180. Bütünler 180 olup KLM ve F, VYZ açıları birbirlerinin bütünleridir. O zaman burası arkadaşlar 144 derece olacaktır. Çünkü 180'den 136'yı çıkarırsam 144 kalacaktır. 105 buraya da 75 kalacaktır. 144'ten <coughs> 75'i çıkartmamı istemiş. Şurası 14 oldu. Şurası 13 oldu. Burası 0 oldu. 14'ten 5 çıkarsa 9 kalır. 13'ten 7 çıkarsa 6 kalır. O zaman 69, 75, 144'ten niye ben? Ha, doğru, 144'ten 75 çıkartmayacağız. Evet, o zaman 69 yapıyor. Doğru. O zaman 69 olarak ben arkadaşlar bunun farkını bulabilirim. Cevabım o zaman 69 derece olacaktır. Mesela AC DE'ye dik olduğuna göre ikişer tane komşu tümler ve komşu bütünler açı çifti yazınız. Aşağıdaki B noktasında kesişen AC, DE, F, G doğruları verilmiştir. Bakın burada diyor ki ikişer tane komşu tümler 90 derece olarak tümleyeceğiz. Bütünler dediğimizde 180 dereceyi bütünleyeceğiz. O zaman ben baktığımda komşu tümler açılar desem, komşu tümler açılar. Ne olabilir komşu tümler açılar arkadaşlar? Buraya baktığımda E, B, F'ye bakar mısınız? E, B, F. Bakın E, B, F ile F, B, A şeklinde ifade edebilirim. Çünkü burası 90 90, burası da 90 olacağı için şu ikisinin açının toplamı 190 olacak diyebilirim. Yani E, B, F ile E, B, F ile kimdi? F, B, A. F, B, A şeklinde ifade edebiliyoruz. Başka var mı? D, B, G'ye gel bak. Mesela D, B, G şurasıyla burası 90 dereceyi işaretleyebilir. 90 derece yapacaktır B. O zaman ben diyorum ki D, şuradaki D, B ve G'yi alıyorum. D, B, G ile sonra buradaki B, G, C'yi alıyorum. B, G, C'yi alıyorum. Bu da komşu tümler açılardır. Şimdi bütünler kısmına bakalım. Komşu bütünler açı. Şimdi komşu bütünler açı dediğimizde bunu 180 dereceye eşitlememiz gerekecektir. Mesela FBA'ya bakar mısınız? Bakıyorum FBA şurasıyla Neresi olacaktır? 180 dereceyi tamamlayacağım için arkadaşlar ABG'ye bakın. ABG şurası. Bakın şurası. Şimdi şu açıyla şu açıyı aldım. Şuranın tamamını istiyor. O yüzden bu da 180 derece olacaktır. FBA ile şu A'yı düzgün yazayım. FBA ile buradaki ABG şeklinde yazılabilir. ABG ifadesi olur diyebiliriz. Sonra başka var mı? Var. Mesela DBG'ye gel bak. DBG'ye ile buradaki ne olacaktır? GBE. GBE. Mesela DBG neresi arkadaşlar? Geldiğimde DBG burası. GBE neresi? GBE de burası. Buranın toplamı 180 derece eşit oluyor. AC DE'ye dik ve CBF 60 olduğuna göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Mert B noktasında kesişen AC, DE ve FG doğrularını çizmiştir. Şimdi ABG açısının ölçüsü kaç derecedir? Hemen bakalım. A, B ve G burayı istiyor arkadaşlar. Şimdi ben baktığımda burası 60 ise ters açılar gördüğünde arkadaşlar burası da ne olacaktır? 60 açı olacaktır. Çünkü ekran görüyor. Tamam, ekranda sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar ters açılar bakın. Ters görüyor birbirlerini. Ters açılar oldukları için birbirlerine eşittir. Burası 60 ise o zaman burası da 60 derecedir diyebilirim. Yani burası 60 olacaktır. EBF. Hemen geliyorum EBF'ye bakıyorum. EBF. Burası 60. Tamamı 90 olacağı için arkadaşlar buraya ne kalacak? 30 kalacak. Demek ki burası 30 derece. GBC açısının ölçüsüne baktığımda GBC açısının ölçüsü burasıdır arkadaşlar. Bakın G, B ve C'ye baktığımda burasıdır. Buraya baktığımda arkadaşlar 90 şurası. Burası da kaç olacaktır? Şuranın tamamı 180 derece ya. 60 burası, 90 burası. Buraya da kaç derece kalacak? 30 derece kalacaktır. Demek ki GBC'de 30 derece GBC açısının ölçüsü, pardon. 90 da var. 90 almıyoruz. Şurayı saydı. Şuranın tamamını alacağız. GBC şurası. Yani 90 artı 30'dan 120 derece olarak alacağız. GBD açısı ile DBE açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Tamam. GBD neresi? GBD şurası arkadaşlar bakın. GBD 30. Hemen 30'u aldım. DBF neresi? D nerede? D, B, F burası 90, 60 daha 150. Yani 30 ile 150'yi toplamamızı istemiş. Burası o zaman 180 derece olacaktır. EBG açısına bakalım hemen. Şöyle sildim.
E, B ve G. EBG açısı şuranın tamamı arkadaşlar. Evet, şurası. 90 derece var. Bir de burada DBC açısının ölçüleri toplamı demiş. 150. Şimdi burası 50 ya. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 90 ya. Buraya 60 kaldı. Buranın tamamı 150 derece. 150 derece artı. Şimdi bir de DBC'ye baktığımda ise DBC'de şurası da 90 derece olduğu için 90'ı topladım. Buradan 240 derece diye cevaplayabilirim. Şimdi burada DAE verilmiş, ABC verilmiş, HCI verilmiş. Yanda HE doğrusu ile GD doğrusu A noktasında, GD doğrusu ile FI, F nerede? FI doğrusu B noktasında, F ve HE doğrusu ile FL doğrusu ise C noktasında kesişmektedir. Şimdi şekildeki tüm ters açıları yazınız diyor. Ters açıya baktığımızda şurası. Mesela arkadaşlar buralara küçük küçük harfler verebilirsiniz açı olarak. Mesela buraya ben dedim ki A açısı dedim. A ile 45 ters açıdır. O zaman ben hemen şuraya yazayım ters açıları. Mesela D, A, A, D, A, E ile G, A, H, sonra H, A, D ile HAT'la H, A, D ile E, A, G, sonra F, B, G ile D, B, I, D, B, F ile G, B, I şeklinde G, B, aynen G, B, I olur. F, C, E ile H, C, I olur. H, C, I olur. Ve son olarak F, C, H ile I, C, E şeklinde ifade edilebilir. Mesela baktığımda D, A, E neresi arkadaşlar? D, A, E burası bak. D, A, E burası. Şu açı. G, A, H neresi? G, A, H de şu açı. Bunlar zaten biri buraya bakıyor, buraya bakıyor. Ters açı bu şekilde ifade ediyoruz ters açıları. Demiş ki G, A, H. Şimdi G, A, H neresi? G, A, H burası. Yani 45 derece. Ters açı olduğu için birbirlerine eşittir 45. Şuraya 45'i yazdım. Sonra FBG'ye bakıyorum arkadaşlar. FBG'ye bakıyorum. Burası da ters açı olduğu için 60 derece. Burayı da 60 derece oluruz. ECF'ye baktığımda ise E, C, F nerede? Burada. Burası da arkadaşlar 60, 45 kaç yapıyor? 105 yapıyor değil mi? Buraya da ne kalıyor? 75 mi kalıyor? Evet, 75 kalıyor. Zaten bak burası 75 ise, bakın burası 75 ise zaten buraya da direkt 75 şeklinde ifade edebilirsiniz. Böyle de olur deriz. Yani burası da 75. Bunları toplamamı istemiş. Buradan da toplam 180 derece olarak ifade edebilirim.
Şimdi aşağıdaki açıların tümler ve bütünler açı ölçülerini bulunuz demiş. Şimdi açıya baktığımda 10. Şimdi tümler açı ölçüsü demek ne demektir arkadaşlar? Tümler yani 90 derece olması gerekir. Toplamı 90 derece olacak. Ona dikkat edeceğiz. Ve bütünler kısmı da bizim için ne olacaktır? 180 derece olacaktır. Şimdi diyorum ki burası 10 derece. 10 açımız. Tümler açı ölçüsü olarak baktığımda tümlere devam etmek istiyorsam 90 olabilmesi için ona ne eklemem lazım? 80 derece olarak eklemem lazım. Buraya bütünler açı olabilmesi için de ne olması gerekiyor? 170 olması gerekir diyeceğim. 25. 90'dan 25'i çıkarırsak elde edeceğimiz sayı <laughs> pardon 65 değil mi? Evet, 65 derece olarak bulduk burayı. Sonra devam ediyorum. 180'e tamamlayabilmek istiyor isek eğer buraya da baktığımda arkadaşlar 155 derece olacak. 155 100, tamam, okey, sıkıntı yok. 155 derece olacaktır. 45 derece 90 olabilmesi için buraya da 45 derece yapmam lazım. 180 olabilmesi için de arkadaşlar 180 olacak. 135 derece değil mi? Evet, 135 derece olması gerekir ki 180 olsun. 50 ise 90 olabilmesi için 40 derece gerekli. 50 ise o zaman burası da 130 derece olacaktır diyeceğim. Sonra devam ediyorum. Burası 60 derece, 90 derece olması için 30 derece. Burası da arkadaşlar 120 derece olacaktır. 120, 60 daha 180 olabilmesi için. 85 derece. Burasına 5 derece geldik. Direkt buraya da o zaman ne olacaktır arkadaşlar? 95 derece olacaktır. 95, 100, 180 olması için. Ve bu şekilde doldurumlar yapabiliriz.